yirmi beş Ekim. Sosyal, ekonomik ya da duygusal, nasıl olursa olsun taciz toplumsal bir sorundur. Her birey sorumluluktan payına düşeni üstlenmedikçe önlenemez. Her birimiz en azından bir kez taciz kurbanı olmuş, büyük bir olasılıkla da susmak zorunda kalmışızdır. Ya sonuç alabileceğimize inanmadığımız, ya korku veya utanç. Daha kim bilir hangi nedenden. Birinciyi atlatmışsan eminim artık daha cesursundur. Sorumluluk alabilir, savunma oluşturabilirsin. Aksi halde sürekliliği kaçınılmaz olur. Korku, utanç, endişe, nezaket, beklentiler tacizden yana olsa bile seni engellememeli. Tacizci çevresindekilerin suskunluğundan beslenir. İlerleyen aşamalarda kurbanlarından oluşan bir duvarla korunacaktır. Tek bir kişinin cesaretli ve kararlı davranışı o duvarın yıkılmasına yetecektir. Bir sır vereyim. Tacizci de korku içindedir. Çünkü daha baştan çoğunluğun değerlerini baltaladığını bilmektedir.